Kocasinan ailesi olarak bir aradayız. Sandık kurullarımız, mahalle teşkilatlarımız, meclis üyelerimiz, yönetim kademelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçe teşkilatındaki kademedeki arkadaşlarımız. Velhasıl AK Parti ailesinin Kocasinan'daki bütün üyeleri burada. Kayseri'ye yakışır, Kayseri Belediyesi'ne yakışır. Sosyal belediyecilik adına güzel işler yapıyoruz. Günde bir öğün 3 kap sıcak yemek götürüyoruz. Dost eliyle ihtiyaç sahiplerine uzanıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir kere bir dost eli kartımız var. Bu kartla ihtiyaç sahibi ailelerimize belli dönemlerde bu kartı veriyoruz. Alışveriş yapma imkanını sağlıyoruz. Diğer taraftan iaşe paketlerimizle ihtiyaç sahibi ailelerimize iaşe paketlerimizi götürüyoruz. Biz bu işi sadece yılın bir ayında veyahut da herhangi bir döneminde Ramazan ayında yapmıyoruz. Yıl 12 ay. Bölgemizdeki tespitli bütün aileleri bir fiil zaman zaman ziyaret ederek, zaman zaman farklı ihtiyaçlarını da karşılayarak bu işleri yapıyoruz. Bu noktada bize destek veren Kocasinan gönüllüsü dediğimiz kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Allah keselerine bereket versin. Glutensiz ürünler paketi, çölyak hassasiyeti olan, çölyak rahatsızlığı olan kardeşlerimize glutensiz ürünler paketi dağıtıyoruz. Kayseri'de ilk başlattık. Türkiye'de sayılı belediyelerden biriydik bu işe başladığımızda. Şükür Allah'a şimdi bizimki gibi birçok benzeri var. Bunun arkası geliyor. Yeni projemiz glutensiz Kayseri mutfağı. Pandemide bizden bir talepte bulunmuştu küçük çocuğumuz. Onun talebini yerine getirdik. Bunların da mutluluklarına, yüzlerini güldürmeye vesile olduk.